Şimdi bakın buradayım böyle yani.
Ha.
Şimdi dinamide siz gelin. Ne yapıyorsun biliyor musun?
Hmm.
Şu. Bazı YouTube'cular yapıyor ki gördüm ki bak gördüm ki bakın. Oradan vuruyor, bu dönüyor kamera oradan vuruyor.
He.
Deniyor ki yut. Bakalım bismillah. Allah'ım çok güzel. <laughs> Allah'ım belanı bir şey yaptır.
Hmm.
Tüh size tüh. Lan.
Adam işte çocuk olunca o dolap orada kalır çocuğa.
Tüh size lan. Ama ben yaptım. Ben şöyle yaptım.
Bir tane şey alırlar yatak işte.
<laughs>
Hmm.
Arkadaşlar like atıp abone olun ve bildirimleri açın. Evet doğru dedin.
<laughs> İyi demiş.
Hepsi sizin için neyse. Şimdik ama şimdik.
Hmm.
Neyse. Ee, ne şöyle.
Aman gene ne oluyor bizde hiçbir şeyimiz yoktu. Evli, bu eve geldik. Vallahi.
Oğlum. Neyse.
He. Bomboş girdiydik biz bu eve, hiçbir şeyimiz yok. Hmm.
Bakın araba.
He he, bir de e, sen zaten çıkmayacaksın.
Şimdi.
Layık görünmüyor.
Ne şöyle. Bak bu kadar bu benim bir tane arabam var.
Duraydı diyorlar.
Çok havalı çok. Bak kapılar da açılıyor arabanın.
Hmm.
Bakın bakın içine bakın.
He.
İçinde her şey var ama her şey. Yani çok güzel. Evet evet. Evet arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz. Siz de alabilirsiniz de bilmiyorum.
He, duraydın diyor.
Şimdi YouTuber'lar da bakıyordur yani. E ne yapacağız? Oh. Oğlum bak bazen aksilikler olabiliyor. Şöyle. Şöyle. Aa, bakın buradayım. Şimdi ne yapacağız? Sen kuy bak sen kuyruğunu kıracağım. Ne? Pis kuyruklu. Emir! Pis kuyruklu vallahi. Neyse. Ben, ama ben sürmeyi bilmiyorum. Bu sürmeyi biliyor. Hadi bakalım. Nasıl sığmaz? Sığıyorum. Sığar mı? Bence sığmaz. Yüzde yedi prosent sığmaz vallahi. Yok, yüz prosent sığmaz.
He, onlar da öyle olacaktı işte. Şimdi nasıl izine gidecekler?
Biz bu arabaya bindim çok çok. Şimdi minnoş arabayla gidin.
He, onu diyecekler.
Drift at tamam.
Alo. Alo. Özür dilerim. Görüşürüz. Gitme halı.
Yani.
Araba tamir ettirelim. He, tamir oldu araba, evet. Bak baba nasıl sürüyormuş arabaları. What the fuck? Bakın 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 şöyle.
Uh.
De şöyle. Oo. Ya bakın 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 Meşmek ne yapıyor. Durun. Bak şurası önemli. Arabada buralar önemli. Bak böyle düze getirirseniz burayı. Düze getirirseniz araba tekerlekleri düzlüyor. Ey bu yana getirirsiniz ama tekerleri bu kadar basit yani. Öf. Bak bak bak. O benim şey bebek oyuncağı.
Ne?
Hani sen bilmiyorsun sürmeyi? Ben bilirim oğlum. Arabaya hava geldi ya. Neyse. Böyle bir koka koka koka. Pepsi Pepsi. Ben bir Pepsi içeyim mi? He? İçeceğim de bitti. Yani tamam. Minnoş Dino gel. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Hmm. Alamıyorum. Gelin. Durun ben. Tamam. Şöyle. Ne böyle bir tane arabam var. Öyle bir tane arabam var ki. O da fişek gibi hızlı vallahi.
O gün onun da canı çay istedi.
Fişek gibi hızlı bakın.
Uyku da yok. Demle sarıya gidecek.
Bu fişek gibi ama fişek. İşte bunu kullanacaksınız. Aa bana def kitliyor ki.
Ha.
Yarış kiti var. Yarış kiti mi?
Kapıyı da kocan taktırsa ne var?
Derif kiti.
Le işte istemiyorlar bak.
Tamam. Biniyorum. Çık çık.
Bu demiş ya annemin kapıları değişecek demiş ya adam.
Hadi drift at. Oo.
İşte bak düşür işte bizimkiler geldi
İyi. Notası var.
eve.
Hmm.
Hmm.
Neyse.
He, bana ne diyor? Varsa taktırsınlar.
Oraya gittik gittik. Tamam. Gidebilirsin.
Adam da yazık ellerine.
Anam cantı çıkmıştı. Hemen cantını yapacağım.
Bir de diyor ki yok diyor saçını boyatma.
Önemlidir.
O yok diyorsa biz ne örek? Vallahi şok. Hmm, Kayserili işte kız.
Dino sen kaç numara alacaksın?
yedi yüz euro harcamış diye baksana kocayı şey diyor. yedi yüz euro da ne var lan?
Allah! Hay Allah senin belanı versin.
Hmm.
Tamam tamam.
He he.
Oha! Bakın bakın. Uhu. Allah düşürebiliyor Dino. Kusura bakmayın. Neyse bu kadardı video.
Ya.
Videomuz neyse. Şu araba. Şu araba bir tane şu bir de şu var.
Daha da yok diyor şimdi.
Bir de şu var. Ben ben bir de ben ve iyi i dört ısmarladım. Bir de o da geliyor. Yani böyle büyüklükte bunu ısmarladım.
Tuhaf kadın.
otuz geç sonra geliyormuş.
yedi yüz euro da ne var ya?
Allah belanı versin.
Vallahi dün ben şok oldum.
Neyse.